Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Artık son aylara girdik. Şimdi deneme çözmek çok önemli, onu söyleyelim. AYT matematik denemelerini mutlaka bol bol çözün. Denemeler size puan kazandıracaktır. Denemeler sizin puanınızın artmasına vesile olacaktır. O yüzden size AYT matematik denemeleri tavsiyelerinde bulunacağım. Bunlardan mesela acil matematik zaten en popüler olanı. Acil matematiğin AYT matematik denemeleri var. Onu öneririm yani. Özellikle Bilgi Sarmalı da gayet güzel bir yayın arkadaşlar. Bilgi Sarmalı. Bilgi Sarmalı'nın da 15'e 40'lık branş denemeleri var değerli arkadaşlar. 3, 4, 5 kesinlikle alınmalı. 3, 4, 5 AYT matematik kitap seçte var mı bilmiyorum ama 3, 4, 5 AYT matematik kesinlikle alınmalı değerli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkasından ne alınabilir? Limit Yayınları meşhur bir yayın tipi ama özellikle birinci almanız gereken 3, 4, 5 AYT matematik denemeleri. İkincisi acil matematik. Acil matematiği mutlaka alın. Üçüncüsü bilgi sarmalı. Bilgi sarmalını öneririm. Limit Yayınları fena değildir. Limit Yayınları da olabilir. Test okulun yeni çıkarttığı süpervizörler var. Onlar da güzel. Bazı öğrencilerimiz almış süpervizör, güzel kaliteli soruları var. Ama ilk denemede bir iki tane hatalı soru var gibi geldi. Evet. AYT matematik onlu simülasyon denemeleri. Evet, bu da alınabilir arkadaşlar. 3D çözüm yayınları. Çözüm yayınları soruları da çok kaliteli oluyor, güzel oluyor. Bunu da alabilirsiniz çözüm yayınlarınınkini. Karekök zaten meşhur biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, acilin yine AYT acil matematik 12'li denemeleri var. Onu da alabilirsiniz. AYT matematik denemeleri Aydın Yayınları. Aydın Yayınları köklü bir yayın evi. Aydın Yayın Evi'nin soruları da güzeldir diye tahmin ediyorum değerli arkadaşlar. Tabii bunların mesela acil matematik soruları biraz zordur. Yayın Denizi bunlar biraz daha kolay olabilir soruları. Yani hocam biraz kolay olsun ben biraz yapabileyim diyorsanız Yayın Denizi olabilir. Okyanus olabilir. Onlar biraz daha 3-4 şeyle kıyasladığımızda daha kolaydır değerli arkadaşlar. Evet. Başka arkadaşlar şöyle bakalım. Yine çok böyle popüler olan şu an bu kitap seç kısmında Apotemi arkadaşlar. Apotemi'yi göz ardı etmeyin. Apotemi de önemlidir. Apotemi AYT matematik 10'lu denemeleri, pardon başarıyorum. Apotemi burada. Apotemi'nin AYT matematik özel 15'li denemelerini almayı unutmayın. Yani Apotemi, yani bana sıralama yap derseniz Apotemi, acil matematik 3, 4, 5, yani bunları mutlaka alın derim. Bilgi sarmalı. Bunlar güzel denemeler değerli arkadaşlar.
Evet. Daha değişik bir sürü denemeler var. İlk etapta aklımıza gelenler bunlar. İşte biraz önce bahsettiğim şu ürün güzel, bayağı da satılıyor bu aralar. AYT Matematik Süpervizör 11'li denemeleri test okulun. Bu yayında güzel. Yani bunu da değerlendirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Karakök Yayınları biliyorsunuz zaten o da bilinen bir yayın evi değerli arkadaşlar. Evet. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Kanalımıza abone olun. Takipte kalın. Paylaşmış olduğumuz tutturabilirsek inşallah soru tutturmaca videolarını seyretmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.